Herkese selam. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size iki artı bir ortalama yüz on yüz yirmi metrekare bahçe payı olan bir daire tanıtacağım. Dairemiz denize ortalama bin dört yüz bin beş yüz metrelik mesafede. Bu arada aracınız yoksa bu daireyi size önermem çünkü toplu taşıma araçları bu güzergahtan geçmiyor. Özel bir biçi var. Sadece site sakinlerinin girebileceği özel bir biçi var. Bu biçe girdiğiniz takdirde yüzde beş yüzde on civarında bir indirim alabiliyorsunuz. Şu an dairemizin dediğim gibi yüz on yüz yirmi metrekare civarında olan bahçe alanındayız. Bu alandan dahi full bir deniz manzaramız var. Önü kesinlikle kapanmayacak. Şu an bulunduğum bölüm yan komşumuzla olan bahçe sınırımız. Buradan itibaren karşı çitlere kadar, hemen karşı çitlere de gösterelim. Karşı çitlere kadar dediğim gibi on metreye on iki metre, toplamda yüz yirmi metrekarelik bir bahçe alanı var. Hemen karşıda görmüş olduğunuz çitlere kadar bu bahçe payı sadece bu bahçe katı daireye ait. Üst kattaki daireler bu bahçe katını kullanamaz. Çünkü bu bahçe katına ayrı bir giriş yok. Sadece sürgülü kapıdan bu bahçe katına giriş yapabiliyorsunuz. Bunun garantisini verebilirim. Hemen yan tarafta görmüş olduğunuz gibi yan komşumuz e, tahta çitlerle bu kendi bahçe alanını, sınırlarını belirlemiş. Hemen yan komşumuz birazdan göstereceğim balkon alanına cam kenarla kapatıp kış balkonu şekline dönüştürmüş ve hemen e, sizin de dönüştürebileceğiniz balkon alanına geçelim. Bu balkon alanında ayrıyetten bir barbekü alanı var. Kimisi bu barbekü alanını iptal edebiliyor, kimisi etmemiş. Şu an aktif halde alacak kişi siz bu barbekü alanını iptal edebilirsiniz. Burayı cam kenarla kapatıp kış balkonu haline dönüştürebilirsiniz. Ee, bahsettiğim barbekü burası. Ee, birazdan mutfak alanına geçeceğiz. Mutfak alanı bana yetmez, küçük derseniz bu alanı da mutfak alanına dahil edebiliyorsunuz. Şimdi dairemizin giriş kapısından, çelik kapıdan giriş yapalım. Daha sonradan dairemizin iç detaylarına geçelim.
Şimdi dairemizin giriş kısmındayız. Görmüş olduğunuz gibi hemen arkamda aracınızı rahat bir şekilde park edebileceğimiz otopark alanı var. Otopark alanının üst tarafında ise basketbol, voleybol ve futbol oynayabileceğiniz sahalar bulunmakta. Ayrıca bir dönüm üzerine kurulu bir yüzme havuzumuz bulunuyor. Hemen dairemiz e, güvenlik kulübesinin, e, nizamiyenin hemen yan tarafında. E, dediğim gibi üst tarafta bir dönüm üzerine kurulu havuzumuz var, çocuk parkımız var, voleybol sahası, basketbol sahası. Bunları drone görüntüleriyle size göstereceğiz. Şu an dairemizin içine giriş yapalım. Giriş yapmadan önce sağ tarafta otomatik panjurlarla kapısını kapatabileceğimiz bir depo alanı var. Buraya fazla malzemelerinizi koyabiliyorsunuz. Dairemize giriş yapar yapmaz hemen dediğim gibi sağ tarafta bir vestiyel alanı var. Vestiyel alanının hemen arka tarafı ise salon, Amerikan mutfak alanı. Bütün mobilyanızı rahat bir şekilde sığdırabileceğiniz salon alanı metrekarelere sahip. Buradan az önce e, size tanıttığım bahçe alanına çıkan sürgülü antresit gri renginde sürgülü kapılarımız bulunmakta. Hemen köşede televizyonumuzu koyabileceğimiz, televizyon ünitemizi koyabileceğimiz bir bölüm bulunmakta. Hemen arka tarafında ise L şeklinde giden bir mutfak alanı beyaz renklerle dizayn edilmiş. E, bu kısmı, bu sürgülü kapıyı ileriye doğru atıp bu balkon kısmında mutfak kısmına dahil edebiliriz. Fayanslarımız e, gri tonlarında. Şimdi birinci odamıza geçelim. Birinci odamız ikinci odamıza göre biraz daha küçük. Şöyle söyleyeyim, yani on metre civarında, on on iki metre civarında bir odamız bulunmakta. E, açılır kapanır bir antresit gri renginde bir penceremiz bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi bütün duvarlarda prizlerimiz mevcut. Kapılarımız beyaz, kulpları antresit gri renginde. Şimdi hemen ortak kullanım banyo ve alanı gösterelim. Duşakabinimiz, lavabomuz, klozetimiz gayet iki artı bir daireye yetebilecek boyutlara sahip. İkinci odamız birinci odamıza göre dediğim gibi daha genişti. Burada az önce size gösterdiğim park alanına açılan sürgülü bir kapımız bulunmakta. Hemen ikinci odayı tanıtayım size. Çok rahat bir şekilde iki kişilik yatak ve büyük bir elbise dolabının sığabileceği boyutlara sahip bir odamız bulunmakta. Yani bu daireni diğer dairelerden ayıran en büyük özelliği bahçe katında olması ve bahçe katının yüz on yüz yirmi metrekare civarında olması, size ait olması mükemmel bir avantaj. Ee, yani bütün ailenizi rahat bir şekilde, e, keyifli bir şekilde dakikalar zaman geçirebileceğiniz bir alan. E, mangalınızı buraya yapabilirsiniz, e, zamanınızı burada geçirebilirsiniz. Bahçe katından bile full deniz manzarasına sahip bir daireden bahsediyorum. Dairemizin fiyatı ne kadar? dört milyon altı yüz elli bin T L. Bu fiyattan pazarlık payımız tabii ki de var. E, daireyi beğenirseniz videodan e, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanala abone olmayı lütfen unutmayalım.